Merhaba çocuklar, ben Senay Öğretmen. Bugün matematik dersinden biraz daha bölme adlı konuyu hep birlikte öğrenmeye çalışacağız. Bu yüzden kitaplarınızın 42. sayfasını açmanızı ve sınav defterlerinizi açmanızı rica ediyorum. Videoyu burada durdurarak biraz daha bölme konusunun başlığını defterinize geçirmenizi rica edeceğim. Hepimiz çarpma işleminin tersinin bölme işlemi olduğunu artık biliyoruz. Eğer 10'a kadar çarpma işlemlerini biliyorsak dolayısıyla 10'a kadar bölme işlemlerine de hakimiz demektir. Ama yine de birkaç örnek ile bildiklerimizi hatırlamakta fayda var. Nedir? 42 bölü 6 7'ye eşittir. Çünkü 7 kere 6 42 eder. 72 bölü 9 8'e eşittir. Çünkü 8 kere 9 72 eder. 49 bölü 7 7'ye eşittir. Çünkü 7 kere 7 49 eder. Hepimiz bunları biliyoruz diye umuyorum. Fakat bütün bölme işlemleri sadece 10'a kadar bölme tablosu ile sınırlı değil. Farklı işlemleri bildiğimiz geleneksel yöntem dışında bölebilmek için kitabımızda çok güzel pratik bir yönteme yer verilmiş. Geleneksel yöntem neydi? İsterseniz onu da hemen hatırlayalım. Geleneksel yöntem aşağıya doğru 27 sayısına içinde kaç tane 5 olduğunu sorarak yaptığımız yöntemdir. Bunu da hepinizin bildiğini varsayarak devam ediyorum. Dilerseniz ilk önce açıklamayı okuyalım. Daha sonra örneklerle hayatımızı kolaylaştıracak bu yöntemi öğrenmeye çalışalım. Bakalım kitabımızda ne diyor? Büyük sayıları bölerken bölünenden böleni birer birer çıkarmak için uzun bir zaman gerekir. Yani geleneksel yöntemde yaptığımız gibi aşağıya doğru teker teker çıkarmak. Daha büyük grupların birden çıkarılması çok daha hızlı olur. Hemen şimdi bu örnekleri ilerleyen sayfada inceleyelim. Örnek 1'e bakalım. 81 bölü 3. Şimdi yapmamız gereken şey 3 sayısını 30 gibi düşünmek. Ve 30 sayısını bölenden yani 81'den çıkarmak. 81 eksi 30 51'e eşittir. 51 eksi 30 21'e eşittir. 21'den 30'u çıkaramayacağımız için 21'den 21'i çıkarıyoruz. Çünkü bizim amacımız sıfıra gitmek.
Şimdi çıkardığımız bu 30'u yanda çarpanlara ayırıyoruz. 30 birçok şekilde çarpanlara ayrılabilir. Ama bizim amacımız buradaki yukarıdaki 3'ü korumak. Bu yüzden biz bunu 3 kere 10, 3 kere 10 ve aşağıdaki 21'i 3 kere 7 olarak çarpanlara ayırmak. 7'yi 7 kere 3 diye ayırabiliriz. Ama bizler ne dedik? Bu 3'ü burada korumamız lazım. Şimdi yapmamız gereken tek bir şey var. Bunları toplamak. 10 artı 10, 20. Artı 7, 27. Demek ki 81 bölü 3 eşittir 27. Süper beşlilerin öğretmenim hiçbir şey anlamadık dediğini duyar gibiyim. Ama tabii ki de daha çok örnek çözersek çok iyi anlayacağız. İkinci örneğe bakalım. Kitabımızdaki ikinci örnek. 132 bölü 6 eşittir. Şimdi 6 sayısını ne olarak düşünüyorduk? Tabii ki 60 gibi düşünüyoruz. Ve başlıyoruz. 132'den 60'ı çıkartırsak 72. 72'den 60'ı çıkartırsak 12. 12'den 60'ı çıkartamıyoruz. 0 lazım bize. Bu yüzden 12'den 12'yi çıkartıyoruz. Ve hemen yanında çarpanlara ayırmaya başlıyoruz. 6 kere 10 60. Bir tane daha 6 kere 10 var 60. Yine burada 12 var. 12'yi biz 3 kere 4 diye ayırabiliriz. 4 kere 3 diye çarpanlara ayırabiliriz. 2 kere 6 diye ayırabiliriz. Ama bunları yapmayacağız. Ne yapacağız? 6 kere 2 yapacağız ki yukarıdaki 6'mızı burada koruyalım. Şimdi ayırdığımız sağ taraftaki çarpanları topluyoruz. 10 artı 10 artı 2 22. Demek ki 132 bölü 60 eşittir 22. Şimdi sizden sınıf defterlerinize bu iki örneği geçirmenizi istiyorum. Bu yüzden burada videoyu durdurmanız lazım. Evet çocuklar, videoyu durduktan sonra <clears throat> hemen birinci ödevin A işlemine bakalım. Neymiş? Evet. 81 bölü 5. Ne yapıyoruz? 5'i ne gibi düşünüyoruz? 50 gibi düşünüyoruz. Ve bu 50'yi 85'ten çıkartmaya başlayacağız. Evet. 85 eksi 50 eşittir 35.
35'ten 50'yi çıkartamadığım için 35'i çıkartıyorum ve 0'a geldim. 50'yi 5 kere 10 diye ayıracağım. Çünkü 5'i korumam lazım. 35'i de 5 kere 7 diye ayıracağım. Çünkü bizim bu 5'i korumamız lazım. Çarpanları ayırdık. Şimdi çarpanları toplayalım. 10 artı 7, 17. Demek ki neye eşittir? 85 bölü 5, 17'ye eşittir. Bu kadar basit. İsterseniz hesap makinelerinizle de bunu kontrol edebilirsiniz. Bir diğer örneklere bakalım. Hemen B örneğine bakalım. 96 bölü 6. 6'yı ne olarak düşünüyoruz? Evet. 60 dediğinizi duyar gibi. Bu sefer bir kız çocuğu yapalım. 96'dan 60'ı çıkartıyoruz. 36. 36'dan 60'ı çıkartamayız. 36'dan 36'yı çıkartırsak 0 elde ederiz. Şimdi 60'ı çarpanlara ayırıyoruz. 6 kere 10. 36'yı çarpanlara ayırıyoruz. 6 kere 6. Ve çarpanlarımızı sağdakileri topluyoruz. 10 artı 6, 16. 96 bölü 6 eşittir 16. Devam edelim. Bir tane daha örnek çözelim. Sonra iş sizde. 76 bölü 4. Evet. Tekrardan 4'ü nasıl düşünüyoruz? Daha büyük bir sayı olarak düşünüyoruz. Tabii ki de 40 olarak düşünüyoruz. Şimdi artık daha fazla çocuğun bunu anladığını düşünüyorum. Arkadaşlarınızla bu yöntemi paylaşabilirsiniz. 76'dan 40'ı çıkartıyoruz. 36 kalıyor. 36'dan da 36'yı çıkartmamız lazım ki 0 elde edelim. 40'ı çarpanlara ayırıyoruz. 4 kere 6. 36'yı da çarpanları ayırıyoruz ama 9 kere 4 olarak değil, 4 kere 9. Neden? Sol taraftaki 4'leri, yukarıdaki 4'leri korumamız lazım. Evet. Şimdi çarpanlarımızı topladık. 76 bölü 4 eşittir 19. Burada ufak bir hata yapmışım. 76 bölü 4 olması lazım. Her neyse. Evet arkadaşlar, konuyu anladığınızı düşünüyorum. Eğer anlamadıysanız videoyu tekrar tekrar izlemeniz sizin için faydalı olacaktır. Peki ev ödevi olarak ne yapacaksınız? Birinci ödevden kalan diğer ödevleri yapacaksınız ve ikinci ödevi de bu yöntemle denemeye çalışacaksınız. Hepiniz sağlıcakla kalın.